Uzaylılar vardır lan. Bu Mısırlılar ne? Filmlerde uzaylılar oluyor burada. Oğlum bir şey sallanıyor. Allah!
Hacı çiftlikte ne olabilir lan? En fazla ne olabilir ki bir çiftlikte?
Danazor.
Tabii ki de Hasan.
Oğlum Hasan'a hayvan mı demek istiyorsun? Hayvan gerçekten.
Sana zor.
<laughs> Hasan
Hasan alınma Hasan.
alındı lan.
Hadi gel lan. Gerek. Konuşsana lan. Hasan niye ses vermiyor?
Ki
Araba sesi geliyor.
Queen.
şimdi itiraf edin.
Dedem bugün bana bu mektubu gönderdi.
Messi mi daha yakışıklı Ronaldo mu?
Yardımıma ihtiyacı var. Arabanın içinde. Bu uzun bir yolculuk Peav'ın en büyük çiftliği yaşadığım yerden çok uzak.
Efe o kadar zor soru sordun ki.
Muhtemelen gün içinde buraya gelmeliydim.
Oğlum okuyamıyorsun zaten, okuma bari ya.
İyi olmalıyım. Umarım geldiğinde yanlış bir şey olmaz. Geldiğinde.
Oha yanlış bir şey falan olmaz diyor lan.
Görünüşe göre buradayım.
Ne diyor lan bu?
Bizi içecek galiba.
Oğlum benim aklıma yanlış düşünceler geliyor.
Hiçbir şey göremiyorum. Oğlum çok karanlık lan.
Yo görüyor.
Bak elimde fener var.
<laughs> Label.
Ulan oğlum bir şey fark ettim. Fener aydınlatmıyor lan.
Aynen.
Aydınlatmıyor burada. Lan nereye gideceğiz lan?
Aha ev buldum lan gelin.
Büyük babanın evini bul.
Büyük babanın evini bul.
Allah kesin büyük baba öldürecek bizi. Babacım babacım
Hey büyük baba mı?
yemek yemeye geç kaldım akşam yemeğine, özür dilerim.
Büyük baba kapının önünde kırmızı başlıklı kız var.
Ben büyük babam.
Kırmızı başlıklı kız geldi.
Kapı kilitli. O hatırlıyorum. Genellikle yedek anahtarı vardır. Acil bir durum genellikle onları eve nispeten yakın bir yerde saklar. Kesin arabaların içindedir. Arabaların içine bak.
Gel gel buldum buldum.
Yedek kapının anahtarı için.
Yedek anahtarı arayana kadar.
Saksının altındadır ya.
Oğlum burada niye ışık var lan?
Sizin gibi arkadaşım.
Saksının altındadır.
Ulan kapıyı açıyorum. Açayım mı açmayayım mı?
Aç aç. Arkandayım.
Ben açarım ya.
Evet beyler, şimdi karşımıza bir ayı çıkacak.
Sinan çıkacak yani.
Eşek ayısı.
Merhaba büyük baba, burada mısın?
Bu ne lan?
Görünüşe göre cevap vermiyor.
Oo oğlum
Bak elimde ne var Efe?
Büyük babanın tüm aramaları
Bak elimde ne var?
büyük baba da zenginlik içinde yaşıyormuş lan.
burada olduğu için Hüberti mu?
Bak bak elimde ne var?
O üst kata bak Efe, şömineye bak lan, çok güzel ısınılır la burada.
Bu ne lan? Alt katı yok. Bu yatak ne lan? Yatak sandım
Oğlum
Erken gelmişsin Mehmet.
lan, koltukmuş bu.
çok çok iyi lan. Burada vallahi çekirdek çitlersin.
Oğlum yatak sandım, koltuk çıktı.
Ulan Sinan sizin evdeki koltuklara benziyor lan.
<laughs> Ne var lan burada?
Oğlum bu maskeler ne?
Oha büyük oğlum. Şşt, lan bu bizim okuldaki bilgisayarlardan lan.
O kadar da abartma ya.
<laughs>
Oğlum ne?
Bu kadar kötü değildi.
Oğlum kaç yılında okudun lan sen?
Efe şu takvime bak.
Oğlum Atakan'da 1 GB RAM'lik bilgisayar var. Ben de dalga mı geçiyorsun şimdi?
Efe şu takvime bak, takvime ne var bak.
Oğlum büyük baba lan burada. Oğlum büyük babayı buldum.
Ulan senin.
Yatakta oturuyor mal gibi.
Lan büyük babamıza mal deme. Biraz gerizekalı olabilir de.
Kesin.
Aa bak büyük baba.
Aa, büyük baba ne haber?
Ne yapıyorsun lan büyük baba?
Büyük babacığım ne haber?
Oğlum
Ne var lan? Beni niye rahatsız ediyorsunuz lan?
Torunlarım buraya geldiğiniz için hoş geldin. Büyük ben...
büyük baba şu gözlüğü alabilir miyim? Çok güzelmiş ya.
Bunun şeyi nerede? Karısı nerede büyük annenin?
Büyük anneni uzun zaman önce kaybettim. Hiçbir şey yapamam. Mallarınızı onsuz satamadım.
Ha, büyük anneyi kaybetmiş bu ha.
Büyük baba kendini neden satacaksın ya?
Vay be. Büyük baba gönlü zengin adammış. Bizi beklemeden satmamış.
Bir şey aramamız lazımmış. Büyük baba öyle diyor.
O miras için bunu yapmak zorundayız lan.
Yardımın için minnet.
Miras için her şey.
Aa, burada kupa var la.
Salak miras yüzünden kendimizi bilene gebertiriz.
Kupa değil.
Ciddiyim bu arada.
Balık var lan. Banyoda balığın ne işi var?
Hani neredesin? Banyo nerede?
Banyoda balık var lan.
Ulan beyler bir sorum olacak.
Hani?
Biraz da bu rafta tavşan var mıydı?
Aa, balık ne geziyor?
Tavşan var.
Efe banyoda balık var baksana.
Sinan Efe. Oğlum bu adam bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Klozetten fırlamış.
Oğlum küvetten çıkmıştır.
Sinan bu Sinan bir dakika, bu adam zengin değil miydi? He? E niye bu affedersin eski püskü?
Hacı size bir sorum olacak da aşağıda bodrum katı vardı öyle değil mi?
Tamam gel çık banyodan.
Böyle olaylar bodrum katında olur. Hadi koşun.
Bodrum katı kapalı ama.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah dal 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 dal.
Oğlum nefes sesi geliyor lan. Oğlum nereden geliyor bu?
Efe.
İlk önce hangi taraf?
Çok karanlık.
Gelin orası değil şurası lan. Enayi mi?
Girilmiyor.
Yok ilk önce oraya gitmeyek gelin. Şuraya gidelim.
Yukarıya gitmemiz lazımmış.
Şura şura.
Yo.
Yok yok bu taraf.
Şurada mutfak var.
Oraya gidilmiyor ki, buraya gideceğiz.
Gramofon çalışıyor mu lan, müzik dinleyeceğim ben.
Oğlum televizyon açık la, elektrik faturasını kim ödeyecek?
Aa. Şşt. Lan anahtar buldum lan.
Ah, ahırı açmak içinmiş.
Dur ben de
Dışarı çıkacağız galiba. Evden çık diyor bak.
Ya bodrum katına inişek.
evden çıkacağız.
İnemiyormuş.
Evden çık diyor.
Uy,
Ne oluyor lan?
evden çıktık.
Ulan evden çıktık.
Bir şey oldu.
Büyük babanın ahırı nerede? Seni oraya götürecek bir yol bul.
Dingo'nun ahırına mı gideceğiz?
Beyler.
Ya şu arabalara binemiyor muyuz ya? Bir tane ne güzel araba var.
Arabayla gitsek ya ya.
Bir şey söyleyeceğim.
2-3 adım atmaya üşendim.
Bir şey söyleyeceğim. Hangisini seçerdiniz üçünden biri olsa?
Ulan salaklar bizim arabamız var ya binsenize.
Oğlum bunlar gidiyor ya beni beklemeden ya. İşte arkadaş dedim böyle satar.
Nasıl bineceğim?
Binilmiyor ama bizim araba daha güzel.
Durun şimdi beyler.
Oğlum Dingo'nun ahırını arıyoruz lan burada.
Size açıkça bir şey söyleyeceğim ve net cevap istiyorum. Şimdi arkanızdan boz ayı gibi bir şey kovarsa ve arkanızdan birisini siz o kişiyi takip eder misiniz etmez misiniz?
Yani mal gibi korku filmlerde takip ediyorlar. Biz de takip ederdik herhalde. Filmlerden aldığımız bilgilere göre. Çünkü ipucu onlara gidiyor.
Aa bu ayı nereye gidiyor acaba deyip takip mi edeceğiz? Aa çiftliğin yolunu buldum herhalde.
Aa buldum.
Siz mi buldunuz ben mi?
Ben buldum. Şey evin arkasına gidince buldum.
Ha.
Ulan büyük baba çiftliğinde bayağı uzakmış var ya.
Hı.
Gel gel evin arkasına gel Efe.
Oha bodrum kapısına iniş var.
Efe neredesiniz lan?
Oğlum nereden buldunuz lan, ben bulamıyorum.
Buradayım gel.
Neredesin? Ha? Efe altımı yaptırdın. Sinan şeye gel.
Hadi evin arkasında mı?
Evin ha gel gel. Burada.
Tamam takip ediyorum.
Gelin çocuklarım, takip edin beni.
Evet.
Ölmeyin sakın.
Hasan bizi nereye götürüyorsun lan?
Evet has.
Oğlum uzaylılar vardır lan. Bu Mısırlılar ne? Filmlerde uzaylılar oluyor burada. Oğlum bir şey sallanıyor. Allah! Lan bu ne?
O ne lan?
Ne oluyor lan?
Orada bir şey var lan.
Oğlum dediğim gibi uzaylı mı lan yoksa?
Ne korkaksınız be.
Oğlum o kadar büyük uzaylı mı olur? Ananı bacını.
Ya Mısırların içinden mi geçeceğiz?
Ananı bacını orada.
Işık var lan burada.
Oğlum ne oluyor lan burada?
Hasan uzaylılar iniyor.
İmdat geliyor. Yardım edin, beni takip ediyor. İmdat.
Hasan uzaylılar var herhalde lan. Çok aydınlık burası.
Ulan uzaylı ben de bu.
Kim lan bu? Al.
İmdat.
Oğlum bu ne?
Yardım edin.
Oğlum bu ne lan? Yakalandı.
Oğlum ne bileyim ne bok işleyeceğiz ben de bilmiyorum.
Oğlum Mısır adam mı lan bu?
Korkuluk olmasın.
Oğlum ne yapacağız lan? Amacımız ne?
Ne bileyim.
Düşünsenize gece vakti bir çiftliktesiniz ve korkuluk canlanıyor.
Ahır buldum, ahır buldum. Ahır buldum. Ama kilitli anahtar lazımmış.
Ulan oğlum mısır tarlasında.
Anahtar var lan bende.
Mısır tarlasında anahtarı nereden bulacağız?
Allah hayalet var. Oğlum neredesiniz lan? Bir şey oluyor.
Buldum. Galiba.
Ne oldu lan?
Oğlum orada.
Oğlum ne ekran kararması var be.
Oğlum. Ne oluyor lan?
O ne lan? O ne oğlum?
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan?
Tövbe.
Domuz adam.
GTR mı lan bu?
Aa Godzilla.
Domuz
Şşt, Godzilla.
lazım şef, arkanı dön. Lan kaçamıyorum.
Tek bu nedenle bilebileceğim.
Fener niye çalışmıyor lan?
Allah geliyor.
Ananı bacını.
Oğlum ne? Oğlum geliyor oğlum.
Ananı bacını.
Green'li mi lan bu?
Oğlum Granny'nin domuz haline benziyor.
Oğlum düştüğümüz duruma bak.
<laughs> Oğlum.
Oğlum yürüyün lan yürüyün.
Lambanız zararlı olabilir diyor. Aa, lambanız.
Oğlum fener niye yanmıyor? Ne oluyor lan? Ne haber lan Granny teyze? Allah
Efe burada lambanız yararlı olabilir diyor kilidi açmaya. Niye açmıyor?
Oğlum çok ses yapıyor lan bu.
İmdat Allah al.
Ulan senin gibi domuz adamın götüne sokayım.
<laughs> Çok ses. Ben kaçıyorum hacı. Ben kaçıyorum da nereye kaçtım bilmiyorum.
Efe dümdüz dümdüz kaldı.
Eyvah,
Aha,
Anahtarı gördüm de
eyvah.
aha anahtarı gördüm, anahtarı gördüm.
alamam.
Levye.
Eyvah, Granny teyzenin buraya saklandım ben.
Levye bu, levye. Levye, levyeyi aldım.
Oğlum, bu arada buraya bir yere saklandım ben ama nereye geldim?
Levyeyi aldım. Kilidi açıyorum çocuklar.
Bu arada buraya saklandım ben. Teyze ne yapıyorsun teyze?
Selamun aleyküm.
Hadi kaç kaç, göremiyorum göremiyorum buralara girince. Efe bir yere gir, göremiyor.
Kilit. Oğlum kilit açılmıyor lan, levyeyi aldım da. Bu.
Ne lan bu? Oğlum ne yapacağız lan?
Kilit açılmıyor.
Hacı gel gel buldum. Yanıma gel.
Efe neredesin?
Hasan yanıma gel.
Öldüm.
Şşt, çabuk ol.
Buradayız buradayız ilk başta Hasan.
Hasan gel gel, takip et takip et.
Hı,
Şuradan.
geldim.
Şurayı kır.
Ha.
Şurayı kır.
Çekil içimden.
İçinde değilim.
Aha. Yukarı çıkacağız.
Burada adam.
Çıkıt.
Of.
Burada bir şeyler olabilir.
Üst kat varmış. İkinci kat güvenli görünüyor. Büyük babanın eşyaları nerede?
Burası ne lan?
Ulan büyük baba bir miras için bize neler yaptın? Elden nakit olarak veremiyor muydun?
Buldum buldum. Oğlum
Oğlum miras için bu kadar değer mi?
anahtar varmış. Aldım anahtarı. Hadi gidelim.
Oğlum büyük baba herhalde kafayı yemiş.
Eyvah ben yakalandım. Oğlum ben bulamıyorum. Oradan çıkmışım yanlışlıkla ben.
Açıyorum.
Aç aç.
Anahtarı buldum.
Oğlum ben geçemiyorum, bir şey oldu.
Açtım. Eve geldik tekrar.
Ha.
Oha, büyük baba portal yapmış. Bizi direkt eve ışınladı.
<laughs> Ya yorulmayalım diye ya. Büyük babayı bul. Büyük baba kaybolmuş.
Ulan büyük baba.
Oğlum ne olmuş lan bu ne? Bir ağız var lan.
Ulan büyük baba. Bir miras için ne uğraştırdım ben.
Hacı hacı. Şşt, boarduma bakın, boarduma bakın. Çabuk olun. Ananı bacını.
Ana! O
Bodrum'da ne var lan?
Ya sıçtık.
ne lan? O ne lan?
Bu pezevenk var ya, bu pezevenk kesin bizi kovalayacak.
Kesin kesin.
<laughs>
Oğlum nereye gideceğiz lan?
Oğlum burada lan büyük baba bir şeyler içiyor.
Bir şey oluyor.
Büyük baba alkolü çok alma ya.
Yok lan Coca-Cola. Hey geri döndü.
Hey, geri döndü. Beni hastaneye getirebilir misin? Şu an biraz hastayım.
Geri mi dönsek lan? Vay be tezahürat.
Oğlum kan var lan burada. Ya Sinan da her yere pat diye dalıyor herhalde. Korkusuz bu çocuk.
Hasan bir ara sen şey diyordun lan. Birisinden kan ararım diyordun.
He?
Yoksa sen mi aldın?
Olabilir. Ya
Ne bakabilirim lan?
oğlum biri var. Oğlum biri var.
Ne oluyor lan?
O ne lan?
İmdat o ne lan, ben gitmem.
Bu ses ne?
Oğlum o ne lan?
Ne oluyor?
Oğlum.
Abi ben saklandım.
Ay.
Ağzımıza sıçacak bence.
Oğlum ne yapacağız?